Arkadaşlar, bir tane command bloğu buldum burada. Almanya yakını başlıyor. Modlu oynuyorsun falan dersiniz. Arkadaşlar, modlu oynuyor olabilirim. Ölmeyeyim ben artık. Heh. Belki de modsuz oynuyorumdur. Öylesine bulmuşumdur. Neyse arkadaşlar. Çekelim yani şalter yap. Şunu da. Oh. Oh. Küçük boy menü aldık arkadaşlar galiba. Küçük boy menü arkadaşlar. McDonald's'a gidin, küçük boy menü dediğinizde böyle veriyorlar galiba. Arkadaşlar, tekrar çekeyim, belki düzelim, belki başka bir şey olur. Bir daha çok zıplıyorum. Neyse ki çok zıplıyorum. Neyse ki. Neyse ki çok zıplıyorum. Bu şu elmayı attığımda acaba. Elmanın boyuna bak ya. Hemen benim bir tane eve ihtiyacım var. Yani bir oda bir salon arkadaşlar. Bir oda bir salon. Neyse arkadaşlar. Gündüz yapma konuda açıktı da belki. Bir arkadaşlar gündüz hemen başka bir şey yapmalıyım. O sabah olmuş. Bir oda bir salon bir evim var. Neyse. Okçu beni nasıl göreceksin? Bu kadar isabetli ok atamazsın ki. Bu kadar isabetli ok atamazsın. Nasıl attın?
Buraya gelemezsin ki. Ben sizi görebilirim. X-ray'im var. Yeah. Boy bu kadar olunca bakabiliyoruz buradan aslında. Yes. Aim'in bedava penceresi. Ben nasıl düzelteceğim? Acaba buradan bulabilir miyiz? Benim kılıcım da var aslında bir tane. Acaba X-ray mi açsam gelirse? Mantıklı X-ray açıp. Aslında benim böyle de X-ray'im var. Arkadaşlar ama multiplayer oynamıyorum. Yani çok oyunculu oynamıyorum. Tek oyunculu oynuyorum. Çok oyunculu da X-ray açmayı denemeyin. Sizi banlayabilirler belki. Arkadaşlar ama belki banlarlar diyecektim de X-ray'im neden çalışmadı? Arkadaşlar yanlışı kurmuşum. Benim X-ray de yok arkadaşlar. Bilgisayara format attırdım ya. Yani attırdık ya. Artık kaçacağım belki. Komut bloğunu tekrar çekeyim mi? Bakalım arkadaşlar. Arkadaşlar çekiyorum. Hala canım normal. Kaçamıyorum. Ölmeyeyim lütfen. Arkadaşlar. Bayağı zıplıyorum. Dev olduk. Ve ben çok hızlıyım. Bayağı iyi, bayağı iyi. Ve benim sabahtan beri Kevin kılıcım var. Ben ışınlanmıyorum. Yes. Arkadaşlar biri beni tuzağa düşürdü galiba. Tamam içine girdim. Aa.
Bütün eşyalarını atmam falan ister galiba. Başka ne isteyecek adam ya? Adam başka ne isteyebilir yani? Bütün eşyalarını. Kevin kılıcı buradayken çalışmıyor. Çalışıyor. Lütfen. Neden gitmiyor oraya? Tuzağa düştü. Acaba Kevin kılıcını atmam falan mı isteyecek? Yani kimse mı? Yoksa bir deve.